Var ve
Çok özür dilerim. Başlamadan önce madalya törenimiz var. Akdeniz oyunlarına damga vuruyoruz sevgili izleyenler. Milli badmintoncumuz Neslihan Yiğit İspanyol rakibini finalde 2-0 yendi ve altın madalyanın sahibi oldu. Töreni canlı olarak ekranlarınıza getirelim. Sonra devam edelim. Evet, Neslihan Yiğit az sonra altın madalyasını boynuna takacak. Akdeniz oyunlarında çok başarılıyız sevgili izleyenler. TRT Spor ve TRT Spor Yıldız ekranlarından sizlere ulaşıyor. Bazen organizasyonlar aynı saate denk geldiğinde webten de yayın yapıyoruz trtspor.com.tr'den. 5. gün bitti. 6. gündeyiz ve Neslihan İspanyol rakibini 2-0 yendi. Az sonra altın madalyasını da boynuna takacak. Dün neler yapmıştık? Güreşte, jimnastikte, badmintonda ve bocce'de yine madalyalarımız vardı. Oyunlar bitene kadar da madalya sayımızı arttırmayı sürdüreceğiz. İlk sıradayız zaten. Madalya sırasında da aldığımız madalyalarla birlikte damga vuran biziz.
evet, gece şimdi ilk sıradayız. Önceki geceyi de ilk sırada kapatmıştık. Dün Hünkar'la program yaparken bunu söylerken birden müdahale geldi. İtalya öne geçmiş. Şimdi gün içerisindeki <laughs> madalya sayıları değiştikçe bu sıralama da değişebiliyor ama dün gece ilk sırada bitirmiştik bir kez daha.
Özge de bronz madalya alıyor bu arada, onu da söyleyelim.
Onu da belirtelim. Evet. Evet.
Ekranlarınıza canlı olarak geliyor.
Neslihan'ın serisinde değil mi? O da aynı.
Evet, o da Neslihan'ın serisinde o altını alacak.
Evet.
Özge de şu anda bronz madalyasını alıyor.
Evet, Neslihan 3. Akdeniz Oyunları altın madalyasını kazandı, altın madalyasını kazandı. Çok da rahat oynuyor. Hani maçın favorisiydi. İzlerken biz de İspanyol rakibine karşı üstünlük sağlayacağını bilerek ve görerek izledik. Hani öyle bir şey ki sevgili Cüneyt Ersen de anlatırken rakibinin artık yorulduğu köşelere topu atıyor. Rakibinin artık biraz daha uzak kaldığı köşelere, mümkünse öne, duruma göre uzak köşeye. Hadi oyunun bu bazı branşların Maradona'sı oluyor ya. Neslihan da kendi bu badminton'ın önemli ismi haline gelmeye başladı ki takdir ediyoruz. Ve olimpiyatta da farklı alanlarda da başarılarını bekliyoruz. Zaman zaman da zaten farklı bu branşta farklı şampiyonlarda en üst seviyede çıkıyor.
Tokyo'da vardı, yanlış hatırlamıyorum değil mi Neslihan?
Vardı evet ama yani derece yapmadı ama sonuç itibariyle hani Tokyo'ya kadar gidebilecek kotalarını da aldı.
Hı hı.
Ben 2024'te de bir beklentimi Neslihan adına da belirtmek isterim. Yani bu başladığında badminton nedir? İşte tüylü topa vuruyorlar <laughs> uzun sopalarla falan diye. Ama geldiğimiz noktada işte badminton Murat Başkan'ın da etki ve katkısıyla birlikte çok önemli bir noktaya geldi. Neslihan da şu anda Altın madalyasını alıyor. Eğer ses imkanı da olursa biraz sonra marşımızda dinleme şansımız da olabilir.
Tüylerimiz diken diken oluyor zaten. Dün ben jimnastik anlatımı sırasında Zafer Akyol'un yanındaydım. Üst üste İstiklal Marşımız çalındı.
Evet, evet, harika.
Farklı farklı aletlerde insanın tüyleri diken diken oluyor. Biraz sonra İstiklal Marşımız eğer okunacak olursa onu da biz susacağız, İstiklal Marşımızı dinleyeceğiz.
Tabii şöyle bir şey var. Biz teknik imkanlar harika.
Ve evet, İstiklal Marşımız. Teşekkürler Neslihan, teşekkürler Özge. Mısırlı rakibiyle birlikte 3. kürsüsünü paylaştı Özge'de. Birinci olan da Neslihan da altın madalyayı az önce boynuna taktı. Bizi gururlandırdı. Avrupa oyunlarında 2015 Bakü'de çiftlerde bronz madalya kazanmıştı. Akdeniz oyunlarında da yine 2013'te Mersin'de teklerde, çiftlerde altın madalyanın sahibiydi. Tarragona'da da yine 2018 yılında teklerde altın madalyayı boynuna takmıştı. 2012 yaz olimpiyat oyunlarında da bizi temsil etmişti. Badminton'da olimpiyatlara katılan ilk Türk sporcu olmuştu. İşte o da diğer sporcuların önünü açıyor. Biraz önce ifade ettiğin gibi çok bilinen o tüylü top olarak aktarılırken artık konuştuğumuz bu alanda da varız dediğimiz branşlardan biri haline geliyor.
<laughs> Evet. Evet.
Bu son derece mutluluk verici.
Evet, Neslihan ilk madalyasını, ilk katılımını 2013'te yapmıştı ki yıl 2022, 9 yıl boyunca bu branşta öne çıkan isim olarak da Türkiye'yi temsil ediyor.
Tabii.
Diğer arkadaşlarımız, diğer kardeşlerimiz de bu alanda ilerliyorlar ama artık hemen hemen hepsi Neslihan'ı örnek alıyor.
Tabii.
Çok güzel bir örnek oldu. O da arkadaşlarına örnek olmasıyla birlikte, aldığı madalyalarla birlikte. Bu branşta yaş faktörü de çok fazla önem arz etmiyor sevgili Buket. Yani ben yıllar boyunca Neslihan'ı göreceğimizi ve başarılarına tanık olacağımızı düşünüyorum tabii ki.
28 yaşında şu an. Paris'te görürüz.
Daha sonrası 30'lu yaşların böyle hani spor için öyle 30'lu yaşların ilk yarısı biraz yaşı fazla anlamına falan gelir ama yok, belli bir yaşa kadar da devam etme şansı var. Yani biz Neslihan'ı çok fazla izleriz diye Ve çok fazla başarısına şahit oluruz diye düşünüyorum.
Maçtan da görüntüler ekranlarınıza geliyor. Son maçı bu değil mi? Final maçı. Final maçından görüntüler.
İspanyol rakibi, evet.
Altın madalya kazandığı maçtan görüntüler de ekranlarınıza geliyor.
Yani maçın hiçbir anında, ben de maçı izledim. Bugün 12.23'ten itibaren canlı yayına girdik. Hiçbir anında İspanyol rakibine maçı kazanacağı hissini vermedi. Yani ben izlerken hani çok rahat bir şekilde Neslihan'ın maçını keyifle izledim ve galibiyeti de aldı. Altın madalyayı da boynuna geçirdi. Şöyle de bir şey, rakibi de aslında Neslihan'ın gücünü kabullenmiş bir şekilde oynadı.
Çok özür dilerim. Yasin hazır mı röportaj için? Yasin'e gideceğiz biraz sonra. O da badmintoncularımız yanında olacak. Kısa kısa onlarla da sohbet edecek. Ekranlarınıza da getireceğiz sevgili izleyenler. Çok özür dilerim, bölmüştüm.
Maçın sonunda almıştık. Güzel de bir röportaj yapmıştı ama şimdi üçüncü olan sporcumuzla da birlikte güzel bir röportaj olacağını da düşünüyorum. Sevgili Yasin Dallı'nın röportajı. Dediğim gibi rakibi de aslında Neslihan'ın gücünün farkında olarak da oynadı. O hissi karşıya rakibe vermiş olmak da, o gücü hissettirmiş olmak da çok güzel. Ya bu tüylü top nedir, ne değildir'den <laughs> geldiğimiz nokta artık altın madalya alamazsak üzülür hale geldiğimiz sporculara sahip olmak da önemli.
Tabii.
Aslında bu tür olaylar hepsinde, yani ben hayatın diğer alanlarında söylerim, organizasyon, planlama diye. O anlamda baktığımızda Sayın Murat Özmek Başkan'ın da çok büyük katkıları var. Badminton'da yıllardır başkanlık yapıyor ve nokta vuruşu sporcu seçimleriyle bir ekip çalışmasıyla istenilen iyi sonuçlara da gidiliyor. Planlama, organizasyonunuzu iyi yaparsanız, stratejinizi iyi uygularsanız oluyor, olabiliyor. Yani biz sonuç itibariyle dünyaya baktığımızda sporda son zamanlarda bir gelişme kaydediyoruz. Demek ki o potansiyel varmış.
Tabii.
Harekete geçirmek önemli. Harekete geçirebilecek imkan kabiliyetleri ortaya koymak önemli. Karşılığında sporculardan da sabırla, mücadeleyle, günde 6 saat, 8 saat idmanlarla yaparak karşılığını almak da mümkün mü? Mümkünmüş demek ki. Bu anlamda da Neslihan özelinde tüm sporcularımızı da katılan diyelim. Sadece başarıyla endeksli bir şekilde madalya üzerine değil ama tüm sporcularımızı ayrıca tebrik ediyorum.
Şimdi katılmak çok önemli. Bu modern olimpiyat oyunlarının kurucusu Baron Pierre de Coubertin'in temel söylediği şey şuydu. Kazanmak değil, buraya katılmak çok önemli. Dünyanın farklı yerlerinde yetişen sporcuların bir araya gelmesi, bu paylaşımı yapması çok önemli demişti.
Olimpiyat için değil mi?
1800'lü yıllarda modern olimpiyat oyunlarını tekrar kurarken.
Evet.
Dolayısıyla buralarda yer almak, farklı ülkelerden sporcularla bir arada olmak, üstelik bir de böyle başarıyla noktaladığınızda örnek de oluyorsunuz. İşte arkadan geliyor, başka sporcular da geliyor.
Evet.
Üstelik onlar da madalya alma hevesiyle geliyor.
Evet.
Dolayısıyla tebrik ediyoruz. Emeklerine sağlık. Olimpiyat oyunlarında da yolları açık olsun. Biraz sonra da Emre Lale'nin madalya töreni olacak. Sonrasında Yasin Dallı'ya gideceğiz. Oradan bize milli badmintoncularımızın hislerini aktaracak canlı canlı ekranlarınıza.